Ben bir dışarıya çıkacağım ya.
Ben de.
Ne hayır ya?
Ya ben de lütfen.
Olmaz.
Baba lütfen.
Emin misin?
Evet.
Geç değil mi?
Geçti.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Hadi çıkalım.
Hadi.
Hadi yürü.
Yurt dışına.
Lan yürü. <laughs> Çay ocağına gidiyoruz.
Yurt dışına.
Yürü bakalım. Başımın tatlı belası.
<laughs> Baba ben çorapsız geldim.
Ben de çorapsız geldim. Çorapsızlar akşamı olsun bu.
<laughs>
Oyuncak oyuncak yok. Orada içersin olur biter.
Kaçmaya da ayırdık.
Ne?
Yarısını yedik değil mi?
Peşime takıldım ya.
Akşam köründe saat kaç?
Saat 11. Şu anda sen mışıl mışıl rüya görmen lazımdı.
<laughs>